Hiç sorma be abi. Ulan arkadaşı da ne güzeldi ya.
Ula ben de hamama gidecektim. Kaç haftadır hayalini kuruyorum vallahi.
Çek lan şu postalları.
Kim yaptı lan bu hayvanlığı ha? Ulan bir bulursam o herifi var ya, bölük komutanına kalmadan ben geberteceğim.
Kim yapacak oğlum? Faili belli.
Bana bak lan. Sen mi yaptın?
He?
Ne diye sırıtıyorsun abicim sen?
Komik.
Komik olan ne lan ha? Bağıra bağıra anamız ağladı şaşkın.
Ona gülmüyorum birader. Yazıya gülüyorum. Her şey yatan için. <laughs>
Demek çok hoşuna gitti ha?
Vallahi öyle. Bayağı eğlenceli yermiş burası be. Vallahi geleli iki gün oldu ama nasıl geçti anlayamadım ha.
Sen geldiğinden beri başımız beladan kurtulmadı zaten.
Bana bak lan. Sen mi yaptın yoksa?
Ne ara yapacağız be? Hep sizle beraberdik işte.
Kesin bu yapmıştır hocam. V harfinin orada dolanıp dolanıp duruyordu.
Doğru mu lan?
Yapıyordum. Ot yoluyorduk. Yolmuyor muyduk?
Yolarım lan ben seni ot!
Dur be uşağım.
Başımıza bela diye mi gönderdiler lan seni? Deli!
Bak lan filan neyse ama o deli olmuyor ha.
Ne var? Zoruna mı gitti?
Gitti tabii. Ben sana deli desem iyi mi?
Takmayın kafanızı. Abi bu herif dalga geçiyor bizimle be ya.
Sen yaptın lan değil mi? Ha?
Yo, hayır. Gayet tabii, kesinlikle.
Nasıl yok? Bu bölükte senden başka bu iş yapacak manyak var mı lan?
Bak şimdi de manyak oldum ha. Ulan hani deliydim?
Sakin ol uşağım. Yapmadım değil.
Kim yaptı peki? Ha? Bu yapmadıysa kim yaptı ha? Herif abi on senelik asker. Habire firar etmiş. Dün gelir gelmez üsteğmen üniforması gibi albayla yemek yemedim abi bu adam. Bundan hala dallama mı olur?
Ayıp oluyor babacan, yeter artık ha. Ben firar ettiysem zararı kendime. Kimseyi yakacak adam değilim ben ha.
Lan herif hem suçlu hem güçlü bir de ulan seni...
Dur Ferit. Oğlum dur be ya.
Dikkat! Paşanız geldi oğlum, rahat durun biraz, rahat durun.
Şimdi hıncımı senden alırım ha.
Ya Ferit dur yapma ya. Ferit tamam.
Ya beyler hadi ya hadi hadi. Ferit sen de hadi hadi. Ya bir de kavga yüzünden ceza alacak.
İki tane çaksam boşa gidecek. Neyse Hamza, bozma kendini. Çocuktur, kaynar kanı. Dur bakalım daha neler göreceğiz. Şafak ömür boyu.